Şimdi ey aziz, aklı olana şu sözüm yeter. Şirkin kaynağı midedir. Her ne fesat koparsa karında kopar. Her ne iyilik olursa o da bu karından olur. Zira karın tok olunca bütün azalar açınır ve acıkır. Yani fesat başları baş kaldırarak fesada başlar. Fakat 40 gün aç kalırsa bütün aza doyar ve dilsiz olur. Burada bunlardan bahsedilmişti. Şimdi tokluğun zararlarını işittin. Gel bu defada açlığın faydalarını anlatalım. Hak Teâlâ Hazretleri ne zaman ki nefsi yarattı ona sordu. Bildin mi? Ben kimim ve sen kimsin? Nefs cevap verdi. Sen sensin, ben de benim. Nefs, Allahu Teala'nın huzurunda senlik, benlik davasında bulunduğundan beri bu davayı bırakmamıştır. Bunun üzerine Hak Teâlâ Hazretleri nefse hışım etti ve o hışmın parıltısından cehennem yaratıldı. Buyurdu ki, cehennemi 3000 yıl yaksın ve ısıtsınlar. Öyle karardı ve karanlık oldu ki, cehennemin içinde göz gözü görmez oldu ve iyice ısındı. Hak Teâlâ'nın buyruğuyla nefsi cehennemin içine attılar. Orada 1000 yıl yandı. Sonra cehennemden çıkararak Hakk'ın huzuruna götürdüler. Yine soruldu. Ey nefs! Bildin mi sen kimsin, ben kimim? Nefs yine cevap verdi. Ben benim ve sen sensin. Hak Teâlâ buyurdu. 1000 yıl daha cehennemde yaktılar. Yine aynı soru soruldu ve aynı cevap alındı. Götürüp 1000 yıl daha yaktılar. Cehennemde azap ettiler. Aynı cevabı tekrarladı. Görüyor musun? Nefsi emmare 3000 yıl cehennemde yandığı halde senlik benlik davasından vazgeçmedi.
Bu defa Hak Teâlâ gıdasının kesilmesini irade buyurdu. Gıdasını kestiler. Aradan 3 gün geçmeden nefs feryada başladı. Beni Rabbime götürün. Cehennem ehli buna şaştı kaldı. Kendi kendilerine bu ne acayip sırdır ki bu nefs 3000 yıl cehennemde yandı, türlü türlü azaplar gördü de bir kere Rabbim sensin demedi. Senlik benlik davasından vazgeçmedi. 3 gün gıdası kesilmekte beni Rabbime götürün, bana Mevlam gerektir. Başka hiçbir şey gerekmez demeye başladı. Cehennem malikleri Hak Teâlâ'ya niyaz ettiler. İlahi, sen Allamul Guyubsun, gayipleri bilicisin. Şu nefs cehennemde 3000 yıl yandı da hiç kimseye baş eğmedi. Şimdi 3 gün aç kalınca beni Rabbime götürün diye feryada başladı dediler. Hak Teâlâ huzuruna getirilmesini irade buyurdu ve nefse sordu. Ya nefs, bildin mi? Ben kimim ve sen kimsin? Nefs bu defa şu cevabı verdi. Entel Mevla ve ene abdukel zayıf. Sen benim Mevlamsın. Ben senin zayıf kulunum dedi. Bunda acayip sırlar vardır. Birisi de budur ki, kişi nefsini bilmelidir. Onun kötü ve çirkin sıfatları arasında üstünlük taslama ve baş kaldırma bulunduğunu da öğrenmelidir. Açlığınsa nefsi ıslah etmeye sebep olduğunu, Allahu Teala'yı bilmeye ve kendisinin aczini anlamaya kafi geldiğini daima hatırlamalı, serkeşlik edip baş kaldırmanın Hak Teâlâ'nın hışmına ve kahrına sebep olduğunu her an göz önünde bulundurarak nefsini ıslah etmek çarelerini araştırmalıdır. Rabbini bilmek, nefsini bilmeye bağlıdır. Bu kısım genci mahfi aşıka maruftur. Gizli sırra sahip aşıklar bilir. Nefs aç olmayınca benlik davasını bırakmaz. Kulluğa bel bağlamaz. Allahu Teala'ya muti olmaz. Bu konuda söz çoktur. Eğer hepsini yazarsak bu eser gayet uzun olur.
Maksat bu gerçeği bilmek ve açlığın nefsi emmarelikten kurtarıp serkeşlikten de koruduğunu ve nefse Mevlasını bildirdiğini hatırlatmaktır. Hak Teâlâ'nın nefse bu şekilde muamele yaptırmasından muradı, nefsi açlıktan başka hiçbir şeyin acze düşüremeyeceğini ve kulluk makamına getiremeyeceğini bildirmektir. Şunu da iyi bil ki az yemek gönlü saflaştırır. Nefsin karanlık ve bulanıklığını giderir. Kişinin zihni pak ve kuvvetli olur. Gönül yumuşak olur. Gönlü yumuşak olanın eli açık olur. Az yiyen kişiler ibadet ve taatlerinden zevk ve lezzet bulurlar. Zikirden, teşbihten, namaz ve oruçtan ve bütün hakkani işlerden sefa alırlar. Bütün batıllardan kaçınır, nefsini dilediği gibi çeker çevirir ve kendileri nefislerine asla uymazlar. Açlık kişinin gafletini giderir. Kin, cimrilik, haset, nifak, hıyanet bırakmaz. Az yiyenler alçak gönüllü ve merhametli olurlar. Gece gündüz Hakk'ı zikrederler. Dillerinde daima hayır kelam olur. Gözlerinde ve gönüllerinde hikmet bulunur. Kendi acizliklerini bilirler. Ölümü unutmazlar. Günahlarından ötürü pişman olurlar. Ve çok açlık çeken kişiler arifi billah da olurlar. Çok açlık çektiklerinden dolayı kendilerine marifet kapıları açılır. Az yiyen kişiler nefsani gıdalardan kesilir ve ruhani gıdalara erişirler. Gönüllerine Hakk'ın muhabbeti dolar. O muhabbetin nuru beyinlerine çıkar. Nitekim burada çok yemenin de gafleti ve karanlığı yürekten beyine çıkartarak akıl nurunu hafiflettiği ve aklın tasarrufunu bedenden alarak nefse teslim ettiği ve bütün tasarrufun nefsin eline geçtiğini belirtmiştik.
Evet, az yemekle gönüle hakkın muhabbeti dolar. Bu muhabbetin nuru varıp beyni de nurlandırır. Ondan imdat alır ve kuvvetlenir. Ve bunun neticesi olarak bedenden nefsin tasarrufu alınır ve akla verilir. Ve artık tasarruf tamamen akılda olur. Böyle olunca da bu nur beyinden bütün azaya yayılır. Nitekim çok yemenin buharında da aynı şekilde beyne yayıldığı ve oradan bedene dağıldığı ve ibadete engel olduğu burada anlatılmaya çalışılmıştı. Bu takdirde bütün tasarruf nefiste olduğu gibi Allah muhabbetinin nuru beyinden bütün azaya yayılınca da bunun tam aksi olur ve bu defa tasarruf nefsten akla geçer. Bütün aza ibadet ve taatte kuvvetli olur ve ibadetten başka bir şeyden zevk ve sefa bulamaz. Bir yandan da karanlığın yolu bağlanıp işlemez olur ve artık o gönüle karanlık gelmez. Muhabbetullah nuruyla bir nazarda iki cihanda ne varsa bakar ve hepsini görür. Zira basiret gözü açılır ve ona gizli hiçbir şey kalmaz. Bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, amellerin efendisi açlıktır buyurmuşlardır. Ey aziz! Bütün bu saadetler hep az yemekten elde edilir. Bütün mihnetlerde çok yemekten başa gelir. Hak Teâlâ İsa aleyhisselama buyurdu. Eğer beni görmek istersen aç ol. O halde ebedi saadeti isterseniz açlığı irade ediniz. Şu birkaç günlük ömrü az yemekle ve nefis mücahedesiyle geçiriniz ki, gidip orada cennet nimetleriyle doyasınız. Allah'ın cemaliyle müşerref olup sultanlık bulasınız. Aleyhisselatu vesselam Efendimiz buyurmuşlardır ki, cennet kapılarını vurmakta tembellik etmeyiniz ki, cennet kapıları sizlere açılsın. Ashab-ı kiram sordular. Ya Resulallah, cennet kapılarını vurmak nasıl olur? Şimdilik cennet kapıları görünür yerde değil ki gidip vurabilelim.
Efendimiz saadetle buyurdular. Cennet kapılarını vurmak, açlık ve susuzlukla olur. Açlığa ve susuzluğa dayanın. Nefsinizle cihad edin ki Hak Teâlâ sizlere cennet kapılarını açsın. Bir diğer hadisi şerifte de şöyle buyurulmuştur. Açlık ve susuzluğa karşı nefsinizle cihat eyleyin. Açlığa ve susuzluğa dayananlara Allah yolunda cihad etmiş gaziler gibi ecir verilir. Şeyh Seni İbni Abdullah Tüsteri rahmetullahu aleyh buyurmuşlardır ki, tokluktan cahillik ve masiyet hasıl olur. Ama açlıktan ilim ve marifet hasıl olur. Seni İbni Abdullah Hazretleri 15 günde bir yemek yerlerdi. Ramazan aylarındaysa bütün Ramazan boyunca yalnız bir kere yerdi. Fakat her gece bir yudum su içerdi. Ebu Ali Dekkak rahmetullahu aleyh buyurmuştur ki, zahirini mücahede ile süsleyenin batınını da Hak Teâlâ müşahede nurlarıyla süsler. Yine buyurmuşlardır ki, yüksek makamlara vasıl olmanın sebepleri açlıktır. Şimdi ey aziz kardeş, açlığa kendini alıştır ve bunu mutlaka adet et. Nefsine riyazet ve mücahedeyi öğret ki, mücahede insanı müşahedeye erdirir. Şunu muhakkak olarak bil ki, açlık nebilerin hasletidir. Tokluksa kafirlerin, münafıkların ve hayvanların hasletidir. Şeyh Safi rahmetullahu aleyh buyururlar ki, bir kişi yemeğe Bismillah diye başlasa ve o yemeği ibadet etmeye kuvvet bulmak niyetiyle yerse ve sonunda elhamdülillah derse, o yemek nura dönüşür. Eğer nefsinin hazzı için yerse, ne kadar az olsa da o yemek karanlıklara tedbir olunur.
Çok yiyenlerdir ibadet etmeyen. Çok yiyendir doğru yola gitmeyen. Çok yiyendir bu işi başaramayan. Çok yiyendir hak didarin görmeyen. Çok yiyendir nefs arzusun kovan. Çok yiyendir iş bu dünyayı seven. Çok yiyenlerin olur nefsi ağır, çok yiyenin olur kulağı sağır. Çok yiyenler gaflete dalmış dürür, çok yiyenler dünyaya kalmış dürür. Çok yemek kafir, münafık hasleti. Çok yiyenler göre yarın mihneti. Çok yiyenlerin gözü görmez olur. Çok yiyenler zikri hak etmez olur. Çok yemeklik ulu mihnet dürür. Az yemeklik bir büyük devlet dürür. Az yemektir enbiyalar hasreti. Az yiyenlere hakkın inayeti. Az yiyendir hak didarın gören. Az yemekten evliya olur kişi. Az yiyenlerden giderir teşvişi. Az yiyendir cennete doğru giden. Az yiyendir dünü gün taat eden. Az yiyenlerin olur kalbi selim. Az yiyenlerin olur nefsi halim. Az yiyenler söylese hikmet dürür. Az yiyenin baktığı ibret dürür. Az yiyenlerin hak ile sohbeti, az yiyenlerindir âli himmeti. Eşrefoğlu Rumi, çok yemeği ko, az yemeği ede gör sana hu.